Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımıyla beraber karşınızdayız. Bir dakika, kimse beni davet etmesin. Heh. Belki rahatsız etmeye aldım. Kutu açılımı ama ilk önce bir tur gireceğiz. Girsek mi? Bir tur girelim arkadaşlar. Sonra sonraki videomda şöyle olacak arkadaşlar. Ee, bir tane benim arkadaşım var. Yeni katıldı bizim kulübe. Bizim kulübe yeni katıldı. Ondan katıldığı için ama o dedi ki bana, kanka benim hesabım çok düşük dedi. Neyse dedik. Benim hesabım çok düşük dedi. İşte sen kasar mısın dedi falan filan. Öyle diyelim yani, neyse. Şimdi kutu açalım. Hemen şu kutuyu açalım. Hop. Bir şey çıkmadı. Oo, yirmi elmas. Oha, yirmi elması bayılırım. Barley. Oha, Rosa. Abi Rosa çıktı. Abi Rosa ilk karakterimizi çıkardık. Bundan bir şey çıkmaz. Hop. Supercell lütfen mega kutudan karakter çıksın. Gözlerim kapalı bak. Oha çıktı. Bundan da çıktı arkadaşlar. Ne gelecek? Hop. Oha, Darley geldi. Abi Darley yaşasın. Yaşasın Darley. Son bundan çıkar mı? Çıkmaz gibi geldi ve çıkmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü kutu açılımında iki tane karakter birden çıkardı. Darley, Rosa. İşte bu. Hemen Rosa'yı güçlendirsek mi güçlendir. Abi iki tane karakter çıktı be. Sen kutumuzu açalım. Hop. Bundan pek bir şey çıkmayacaktı zaten. Dur bir dakika. Hemen böyle bitmez. Biraz maç atalım. Maç. Bak ya. Aman neyse. Abi ne çok sevindim ya. Nasıl çıkar böyle? Abi nasıl çıkar? İki tane karakter birden çıktı. Oh, mono sesi sınırsız beleş. Hop. Haha. Beleşe gel. Görüş, hoş görüşürüz. İşte al bakalım. Bana dalmayacaksın. Bana multisi sınırsız istediğim kadar harcarım. Kime ne, kime ne.
Al bakalım ye. Oh, Darryl çok iyi çıktı. Aha gel lan. Gel lan. Gel lan gel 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 gel. İşte hesaplaşma. Bak diye yanına gideceğim. Şurada duruyorsunuz, hop buraya ateş diyor. Neredesin? Şapşal. Ya burada bir yerlerde ama her yere bakayım ben. Şuraya gidelim. Ya bir şuraya diyorsun bir oraya. Ama buraya gideceğim. Adam nerede ya? Roketler çarpıyor. Marp. Aha burada. Aa, ateş. Ateş. Yeah. İki on kupa aldım kime ne? Ben kupa aldım kime ne? İki kupa aldık kime ne? Bir daha kutu açılımı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. Takım kodu oluştur. Aa, selam. Merhaba diyelim. Merhaba. Tek, tek de oynayabiliriz. Takım kodu oluşturduk arkadaş. Ama ne şey, kanalıma abone, bir dakika. Ne, ne oluyor? Kanalıma abone olmayı ve like, at, like atmayı unutmayınız. Kulübümüzün adı Mustafa bin dokuz yüz beş, gelmeyi unutmayın. dokuz dokuz bin falan işte, bir de bir de dokuz ne ama neyse. Çok otuz altı kişiyiz. Bakın arkadaşım adı Ahmet Pro seksen bir, daha yeni oyuna başladı. elli iki kupa. Arkadaşlık isteği gönderdim ona. İnşallah kabul eder. Neyse sonraki videoda bunun hesabına geçeceğim zaten. Arkadaşlar arkadaşımın hesabına. Ha şey bak. Wow, Ahmet Pro böyle size bir şey söyleyeyim mi? Söyle diyelim. Söyle. Söyle dedim. Neyse arkadaşlar zaten arkadaşın hesabından kupa kasılımı yapacağız. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İki tane karakter çıktı. Buna serinin bir like'ınızı alırım. Hoşça kalın. Bye bye.